Ben kaç yıldır cezaevlerini yakından takip ediyorum. Kendim de vekilliğim döneminde cezaevine girdim, içeriği de bizzat gördüm. Ee, bu da benim için iyi oldu aslında. Hani anlattığım cezaevini bir de yaşadım. Ee, ve e, ne kadar büyük zorluklar e, yaşandığını gördüm. E, yıllardır da genel af konusunda e, beyanlarda bulunuyorum. Birçok defa genel af çağrısı yaptım. E, kimisi ya biz affedilecek bir iş yapmadık vekilim, niye bu çağrıyı yapıyorsun diyor. E, kimisi ya olmaz öyle bir genel af, hiç gerek yok söylemeye diyor. Ama biz bu çağrıyı yapmak zorundayız. Olması gereken bu. Realitede bir an evvel bir genel af e, ilan edilmesi gerekliliği e, göze çarpıyor. E, çünkü Türkiye şu anda Avrupa Konseyi'nin son raporuna göre Avrupa'da en kalabalık cezaevi nüfusuna sahip. üç yüz elli bini aşkın e, mahpus var. E, ve o, son on yedi yıl içinde yüzde üç yüz altmış dokuz e, mahpus sayısında artış var. Korkunç bir artış. Dünyada birinci, ikinci sıralardayız. E, mahpus intiharlarında e, yine en ön plandayız. Mahpus hasta ölümlerinde en ön sıralardayız. E, rekorlar kırıyoruz. Geçtiğimiz sene cezaevlerinde biz yakından takip ediyoruz. E, yetmiş üç ölüm oldu. Bir kısmı şüpheli ölümdü, bir kısmı işte hasta mahpus ölümleriydi. Bu sene ilk altı ay içinde yirmi altıyı buldu. Her gün artıyor. Biz bunları gündeme getirdiğimiz zaman iktidar antidemokratik hukuk dışı politikalarından vazgeçmiyor ve diyor ki cezaevleri çok mu dolu? İyi, yeni cezaevleri yaparız. dört yüz civarında cezaevi var ve yeni cezaevleri sürekli yapılıyor. Hiçbiri derde derman olmuyor. O cezaevleri de doluyor. En başta demokrasiye dönmek lazım. Evrensel hukuk ilkelerine dönmek lazım tabii ki. Fakat buraya dönmeden önce yapılması gereken en önemli iş acil bir çözüm. Bu, bu da genel afla olacak. Biz genel affı yıllardır dillendiriyoruz ve Cumhuriyet'in yüzüncü yılında da olması gerektiğini hep söyledik. Hatta seçim öncesi mahpus yakınları e, bizden bu konuda çok beklenti içine girdiler. Biz de yoğun bir gündem içinde e, bunu e, dile getirdik. E, genel af ilan edilmedi ama ben o günlerde de, seçim öncesi günlerde de muhtemelen yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte bir genel af ilan e, edilebilir. Bir ihtimali var. E, E, fakat bunun kapsamı ne olur bilemiyoruz. Biz olması için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz dedim ve sürekli bunu dile getirdik. Olması lazım ve adli siyasi ayrımı olmaksızın e, anayasanın eşitlik ilkesine uygun bir şekilde af ilanının yapılması lazım. Kimseyi dışarıda tutmaması lazım. E, ellinci, yetmiş beşinci yıllarda bir takım e, aflar yap, e, ilan edildi. Adı af olmayan e, bir takım yasalar çıkarıldı. O hal döneminde en az üç kez aslında üstü örtülü bir genel af e, ilanı e, yapıldı. Bunu biliyoruz. E, fakat adı başka şekildeydi bu yasaların. Kimisi işte Covid izni, kimisi infaz indirim yasası, şu bu gibi farklı adlarda yapıldı. İster istemez e, bunun şu anda da yapılması gerekiyor. Cezaevlerinde e, eline silah almamış, tek bir kurşun atmamış, silahtan, e, çatışmadan anlamayan ve fakat kendisine terörist denen on binlerce insan var. Ve bu insanlar terör suçundan içeride yatıyor ve onlara inanılmaz bir zalimlik, vicdansızlık yapılıyor, ayrımcılık yapılıyor. Bakın bu son Covid izinleriyle ilgili çıkan yasada, işte bu yasayı da bildiğiniz gibi e, mecliste görüştük. Onda da e, adli mahpuslara e, tanınan haklar siyasi mahpuslara tanınmadı. Terörden dolayı yatanlar bundan muaftır e, dendi. E, ama e, bu e, büyük bir haksızlığa neden oldu. E, biz genel affın ayrımsız bir şekilde e, ilan edilmesi gerektiğini söylüyoruz. E, adli veya siyasi ayrımı yapılmaksızın e, bu hakkın verilmesi gerektiğini söylüyoruz. Terörle mücadele kanunu şu anda çok aşırı bir şekilde e, uygulanıyor, kullanılıyor. E, aslında e, terörle mücadele kanunu değiştirilmesi gerekiyor. Bütün mesele zamanında bu kanunların ortaya çıkarılması, oluşturulması, e, yani e, herhangi bir silahla, çatışmayla alakası olmayan kişinin çok kolayca en ufak bir sözünden, fiilinden terörist ilan edilebilmesinin önünün açılmasıydı. Biz o zamanlar bu tehlikelere hep e, vurgular yaptık bu yasalar ortaya çıkarken. E, fakat toplumun kimi kesimleri o zamanlar çok duyarlı değildi. Yani işte Kürt meselesinin çok yoğun yaşandığı yıllarda biz e, bu E, terörle mücadele kanunlarının yarın öbür gün e, herkes için geçerli olabileceğini, yani iktidara muhalif en ufak söz söyleyen e, Kürt olmayan kişiler için de, e, Alevi olmayan kişiler için de e, uygulanabileceğini hep vurguladık. Ama toplumun önemli bir kesimi, muhafazakar camia buna çok duyarlı değildi. Çok kulak asmadılar. Fakat sonunda e, bu yasaların, bu e, işte ilan edilen o hallerin, bu polis devleti uygulamalarının herkesi vurduğu görüldü. E, sonuçta her, tüm muhaliflerin terörist ilan edildiği bir döneme geldik. En ufak bir beyanınız, hatta beyanı bile bırakın, bir e, kişi veya kurumla olan irtibatınız, iltisakınız, e, bu, bu tanımlar da aslında hukuka uygun değil. İstihbarat tanımları, e, yani birisiyle konuşmanız, birisiyle belki göz göze gelmeniz bile irtibat ve iltisak olarak değerlendirilip terörist ilan edilmenize yol açtı bütün bu yaklaşımlar. Sonuçta e, şu anda cezaevlerinde e, çocuklu anneler, hamile kadınlar, lohusa kadınlar, e, anne baba tutukluluklar e, çok yoğun bir şekilde yaşanıyor ve dramlar artıyor. Sadece bu haliyle de kalmıyor. Yarın öbür gün daha da artacak. On binlerce dosya Yargıtay'da bekliyor. E, ve e, bugünlerde yaşanan dramların çok daha fazlaları yarın öbür gün e, yaşanacak. E, maddi ve manevi olarak bu sorunlar yaşanıyor. Ee, anne baba tutuk, birlikte aynı anda tutukluklardan dolayı çocuklar ya cezaevlerinde ya da dışarıda dede ninelerin yanında fizyolojik, psikolojik her türlü sıkıntıyı yaşıyorlar. Maddi manevi her sıkıntıyı yaşıyorlar. Aile kavramı parçalanıyor e, ve e, nesil emniyeti ortadan kalkıyor. E, ülkede Adalet Bakanlığı var ama bu bakanlığın bu büyük e, faciadan haberi yok, umurunda değil. Aile Bakanlığı var, aile e, mefhumunun yok olması onun umurunda değil. E, parçalanmış aileler, her biri bir şehirde olan annenin e, bir şehirdeki cezaevinde, babanın bir şehirdeki cezaevinde, çocukların e, farklı illerde yakınlarının yanında olduğu aileler e, gerçeği karşısında bir genel af ilan etmek zorunluluk. E, İktidarın bu konuya çok sıcak bakmadığını da biliyoruz. Fakat sivil toplumun yapması gereken yoğun bir baskı. Başka çaresi yok. E, iktidar e, ayrımcı bir şekilde bakıyor. Siyasi mahpuslara af pek vermek istemiyor. Bu da bir gerçek. Neyse biz onu görmeye çalışalım. E, fakat e, sivil toplumun bu e, büyük dramları e, yoğun bir şekilde yürütmeye baskı olarak iletmesi gerekiyor. E, bundan başka bir çare yok. E, bu yapıldığı takdirde e, genel af ilan edilme ihtimali e, olabilir. Yani yüz binlerce K H K'lının olduğu, milyonlarca yakının olduğu bir ortamda E, belki yeterli cesaret, yeterli sivil toplum bilincinin olmamasından kaynaklı yeterli bir baskı olmuyor. E, ama artık e, iş çığırından çıkmış durumda e, ve mutlak surette bir şeyler yapılması lazım. E, inanılmaz bir haksızlığa, hukuksuzluğa, medeni ölüme, soykırıma uğratılan e, K H K'lıların artık e, yoğun bir mücadele içine girmesi gerekiyor. Kaygılar, çekingenlikler, e, bir takım e, işte e, e, korkular e, nedeniyle insanlar e, biraz uzak durabiliyorlar mücadeleden. Ama böyle olmaz. Mücadele dışında bir seçenek olmamalı. E, hem sosyal medyadan, hem e, birebir temaslardan, hem lobi çalışmalarıyla siyasete baskı yapmaktan başka bir çare yok. Ben sürekli söylüyorum, siyasetin her kurumuna baskı yapın. Sivil toplum açısından baskı yapın. E, medya örgütleri e, açısından medya kurumlarına baskı yapın. E, sivil toplum raporlamacılığı açısından baskı yapın. Ulusal baskı yapın, uluslararası baskı yapın. E, başka bir çaresi yok. Yürütme tabii ki muhalif gördüğü kişilerin seslerini duymak istemeyecek e, ve yaptığının doğru olduğunu söyleyecek. Biz her gün mecliste bunu yaşıyoruz. İnanılmaz kötü bir ekonomi, e, çok bozuk bir siyaset içinde e, olduğumuz halde hükümet e, ortalık güllük gülistanlıkmış gibi göstermeye çalışıyor e, ve eğer ki muhalefet etkin bir muhalefet yapmazsa, iktidar da güçlüyse istediğini yansıtabiliyor. O yüzden bizim bu otoritenin baskısını kabul etme gibi bir durumumuz olamaz. Biz çok yoğun bir şekilde bu baskıları yapacağız. Her kanaldan yoğun bir gayret içinde olacağız. Olmaz demeyeceğiz. Kolay olmadığını ben söyleyeyim ama e, mümkün olabilir. Yani genel af meselesi e, gerçekleşebilir. Çünkü iş çığırından çıkmış, tahammül edilecek boyutları aşmış durumda. Yurdun her bir tarafından feryatlar yükseliyor ve e, mutlak surette bir çözüm aranıyor.